Cemal komiserin koğuşu uzakta galiba. Daha gelmediler de.
Gelirler şimdi.
Hoş geldin.
Sizin konuşacaklarınız vardır. Çıkalım biz.
Teşekkürler müdürüm.
Ezgi.
Cemal. Canım.
Canım. İyi misin?
Asıl sen iyi misin? Ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Dur, dur. Şunu çekelim. Şimdilik bir terslik yok gibi. Korhan içeri telefon sokmuş. Dışarıda olan biten her şeyden haberi var.
Senden şüphelenmediler değil mi?
Hayır, merak etme.
Ederim. Koruman lazım kendini onlardan. Eğer polis olduğunu anlarlarsa...
Sakin ol. Bir şey anladıkları yok. Bu arada Korhan'ın sevkiyatı bugün konuşurlarken duydum. Engin müdürü ara da haber verelim hemen.
Tamam, arıyorum. Ya Cemal, dikkat ediyorsun kendine değil mi?
Ediyorum yavrum. Korkma. Hadi ara Engin abi.
Tamam.